Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hidrolik robot kolumuzu göstereceğiz. Tabi daha bitmedi. Şuraya bir tane kol ekleyeceğiz. Burada gördüğünüz gibi 3 tane şırınga var. Burada da var. Böyle bir tane tahtadan böyle bir şey yaptık. Buraları oynuyor. Şimdi size nasıl çalıştığını göstereceğim. Kırmızı boruyu çalıştırıyorum. İçinde su var. Burası hareket ediyor. Mavi boruyla inip kalkıyor kolumuz. Sarıyla da şurası oluyor. Buraya da bir tane kol ekleyeceğiz. O da böyle olacak. Yani bitince de hidrolik eskavatör olacak. Görüşmek üzere.